Merhaba. 10. sınıf Fen Lisesi Matematik Ders kitabındaki polinomlar konusuna ait sıra sizde sorularını çözmeye başlıyoruz. Bu bölümde çözeceğimiz 4 tane soru var. İlk sorumuz P 4x artı 1 polinomu 4x kare eksi mx artı 5 olarak verilmiş. P'de eksi 3 7 olduğuna göre m değerini bulmamız istenmiş. Şimdi burada parantez içinde eksi 3 var ise ben de burada parantez içine eksi 3 yapmaya çalışıyorum. X yerine kaç yazmam gerektiğini doğrudan görebilirim belki ama göremezsem de bir kenarda 4x artı 1'i eksi 1'e eksi 3'e eşitleyeceğim. Buradan 4x eşittir eksi 4 ve x eşittir eksi 1 elde edilebilir. Evet, söylediğim gibi bunu hızlıca görebilirsiniz. Doğrudan yerine yazabilirsiniz. Şimdi x yerine eksi 1 yazdığımızda p eksi 3 eşittir. X yerine eksi 1 yazınca burası karesinden artı 1, 4 çarpanı var, 4 oluşur. Eksi 1 yazınca artı m ve artı 5 gelecektir. Şu p eksi 3 yerine eşiti olan 7'yi yazacak olursam burada 4 artı 5 zaten 9 yaptı. 9 artı m var. Artı 9'u sol tarafa eksi 9 alacak olursam m değerini eksi 2 olarak elde etmiş olurum. Bir diğer sorumuz p2x eksi 5 polinomunun katsayılar toplamı 3'tür demiş. Katsayılar toplamı denildiğinde x yerine 1 yazmamız lazım. X yerine 1 yazınca buradan p eksi 3 elde edilir. Eşiti neymiş? 3. Şimdi q x eksi 4 polinomunun da sabit terimi 12'dir demiş. Sabit terim sorulduğunda da x yerine 0 yazarız. 0 eksi 4'ten de q eksi 4'ü elde etmiş olurum. Bu da 12 olarak verilmiş. Şimdi burada altta bir eşitlik verilmiş. N değeri soruluyor. Ben n değerini bulabilmek için p eksi 3'ü kullanabilmem lazım değil mi? O kullanabilmek için bu parantez içine eksi 3 yapmalıyım. Yani x yerine 3 yazmalıyım. Gelin x yerine 3 yazalım, ne elde edeceğiz? O halde burası parantez içi p eksi 3 olur. Artı. Şimdi burada ne vardı? 3 yazınca bakın şurada 2n eksi 3 katsayısı var değil mi? 2n eksi 3 çarpı x yerine 3 yazıyorum. Eşittir. Q x yerine eksi 3 yazınca burası eksi 3 olur. Eksi 1 de burada var. Eksi 4 oldu. Şimdi değerlerini götürüp yerine yazıyorum. Şu kısım 12'ye eşit. Şu kısım p eksi 3 3'e eşit. O halde buradaki artı 3'ü sağ tarafa eksi 3 alırsam bu 3'ü de parantez içine dağıtabilirim veya dağıtmayabilirim. Dağıtalım.
Buradan 6n eksi 9 elde ederim değil mi? Burada da artı 3 var. İsterseniz onu daha sonra alalım diğer tarafa. Eşittir 12. Burada 3 eksi 9 eksi 6'dır. Eksi 6'yı diğer tarafa artı 6 alırsam 6n eşittir 18 olur. Ve n değerini 3 olarak bulmuş olurum. Bir başka sorumuzda Px polinomu 4. dereceden, Qx polinomu 2. dereceden olarak verilmiş. R polinomunun derecesi sorulmuş. Şimdi x küp 3. dereceden bir ifadedir bakın burada. X artı 2 1. dereceden bir ifadedir. P'nin kendisi 4. derece olunca Px kare 2 çarpı 4'ten 8. dereceden bir ifade olur. Q polinomu 2. derece olunca burada Q'nun 3. kuvveti var. O halde 2 çarpı 3'ten burası 6. derece olur. Şimdi burada arada çarpma işlemi olunca dereceler toplanır. Burası 3 artı 8'den 11. dereceden bir ifade oluşur. Burada da 1 artı 6'dan 7. dereceden bir ifade oluşur. Şimdi şu arada artı var, dikkat edin. Toplama çıkarma durumunda biz büyük olan dereceyi alırız. 11 7'den büyük olduğundan bu R polinomunun derecesi 11 olur diyoruz. Ve dördüncü son sorumuz M ve N birer tam sayı olmak üzere Px polinomu şu şekilde verilmiş. Bu polinom x artı n ile bölünebildiğine göre, yani tam bölünebildiğine göre demek istiyor. Burada tam bölünebiliyorsa ben x artı n'yi 0 yapan değer eksi n'yi götürüp burada yerine yazsam eşittir 0 demeliyim. Oradan m ve n'ye bağlı bir denklem yardımıyla yorum yapabilirim. Ancak biraz zahmetli görünüyor. Şimdi burada bir polinom çarpanlarına daima tam bölünür. Onu biliyoruz. O halde bu ifadeyi çarpanlarına ayırsaydım nasıl ayırırdım? Son terimden faydalanarak değil mi? Peki 36'nın hangi çarpanlarını düşünmeliyiz? Tam sayı olan çarpanlarını. Çünkü yani kesirli ifadeleri burada yazacak olursak n'nin tam sayı gelmesi imkansız olur değil mi? Burada m'nin alabileceği değerler, daha doğrusu n tam sayı gelebilir belki ama mesela şöyle bir şey olabilir. Burası 72 çarpı 1 bölü 2 biçiminde yazılabilir. Sonra deriz ki biz burada mesela x artı n dediğimiz aslında x artı 72 olabilir diyebiliriz değil mi? N'yi tam sayı yaptığımızı söyleyebiliriz. Ancak 72 ile 1 bölü 2'yi toplayınca şu x'in katsayısını elde edebilmeliyim. Burada m tam sayı olunca x'in katsayısı yine tam sayı gelmesi gerekir. Dolayısıyla bu şekilde mümkün değil. 36'nın her ikisi birden tam sayı olan çarpanlarını yorumlamamız gerekecek. Nedir bunlar? 1, 36, 2, 18, 3, 12, 4, 9, 6, 6. Daha sonra bir de bunların negatifleri var. Eksi 1, eksi 36, eksi 2, eksi 18, Çarpınca yine pozitif 36'yı versin değil mi? Eksi 3, eksi 12, eksi 4, eksi 9 ve son olarak eksi 6, eksi 6. Bakın ben bu değerleri tek tek toplasam, mesela 1 ile 36'yı toplasam 37. X'in katsayısını 37'ye eşitleyerek m değerini bulabilirim. 2 ile 18'i toplayıp 20'ye eşitlediğimde x'in katsayısını yine m değerini bulabilirim. Her birini tek tek böyle eşitlersem her bir işlem için ayrı bir m değeri bulabileceğim için m değeri sayısı, bakın kaç tane, buradan sayalım tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki 10 farklı m değeri elde edebiliyormuşuz. 10 tane. Bu değerleri tek tek bulmadım. Kaç tane olduğu sorulduğu için. Böylece polinomlar konusuna ait sıra sizde sorularını tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde çarpanlara ayırma konusuna ait sıra sizde sorularını da çözmüş olacağız. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.